Rüyada mandalina görmek. Rüyada mevsiminde mandalina görmek yardıma, himmete, sağlık, sıhhat ve afiyete delalet eder. Mandalina ağacı temiz, hoş sohbetli, insanlara iyilik yapmayı seven bir kişiye delalet eder. Rüyada mandalina yemek, sevinçli bir haber alacağına, bir yerden gelecek yardımı gösterir. Rüyada iyi, büyük mandalina görmek, değerli bir eşya demektir. Mandalina aldığını gören kişi değerli eşya sahibi olacak anlamına gelmektedir. Rüyada mandalinalar dolu bir ağaç, kişi ev olacak demektir. Güzel bir mandalina ağacı bereketin, zenginliğin ve sağlıklı bir yaşamın işaretidir. Rüyanızda mandalinayı yiyorsanız hayatta başarılı olacaksınız. Turuncu kabuklu iri bir mandalina değerli bir eşyadır. Mandalina almak zenginliğe, hasta biri için hastalıktan kurtulmaya veya helal mala delalet eder. Kişinin rüyasında mandalina soyması güzel gelişmelere delalettir. Kazancının artması şeklinde tabir edilir. Bolluk ve bereketin simgesidir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.